Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddallin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ninillezîne âmenû en tahşa'a kulûbuhum li zikrillahi femâ nezele minel hak. Ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min qablu fetâle aleyhimul emed fekaset kulûbuhum ve kesîrun minhum fâsikûn. Sadakallâhul azîm. Ve belâna rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Muhterem kardeşlerim, bizi Allah'a yaklaştıracak, manen yaklaştıracak umdeleri, esasları sayarken, bunlardan çok önemli bir yer işgal eden, en önemli ana hususlardan bir tanesi de imani tefekkür dedik. Geçen cumada bunun üstünde durmaya çalıştık. Tefekkür gafleti izale eder, paramparça yapar, Tefekkür her an bizim Allah'a doğru seyir-i sülûkumuza, manen yaklaşmamıza sebebiyet verir ve bizi imanda ihsan makamına çıkartarak her an Allah beni görüyor ya, Allah beni biliyor ya, her şeyime her an nigahban olan bir Allah var ya inancı içerisinde bizim bu şuurla yaşamamıza sebebiyet verir. Allah'ın emirlerine daha çok itaat eder, hassasiyet gösterir. Haramlarından da en küçük mekruhundan bile hassasiyetle kaçınmaya çalışırız. Kur'an-ı Kerim yüz otuz yedi ayetinde tefekkürü emreder ve iki bin iki yüz küsur ayetinde de tefekkürü alemlerden bize tablolar takdim eder. Ve işte Allah'ın zatında Allah'ı tefekkür etmemek, ayetlerinde Allah'ı tefekkür etmekten tutunuz da tefekkürün yerini bulabilmesi, gerçekleşebilmesi için de onun belli şartları ve ana prensipleri vardır. Ve bu tefekkürde ana prensiplerden bir tanesi de daimi, daimi olan Rabbimize karşı daima hayatında tefekkür etmek şeklinde olmalı. Yani tefekkürde süreklilik ve daimilik esastır. Nasıl Cenab-ı Hak her an kainatta icraatı ile terü taze icraat yapıyor ve biz de Allah'ın bu icraatlarını daima düşünmek suretiyle tefekkürde yeni yeni hamleler yapmak suretiyle hem gafletten kurtulmalıyız, hem de bugün kısaca temas etmeye çalışacağım ülfet ve ünsiyetimizin başına büyük balyozlar indirmeliyiz. Bir mümin için en büyük felaket, mümini fasıklar zümresine atacak, yavaş yavaş küfür yoluna itecek en büyük felaketlerden bir tanesi ülfet ve ünsiyetidir. Ülfet ve ünsiyet devvarı gaddarıdır. Bir insan en muhteşem bir sofrada her gün yemek yese, her gün aynı sofrada aynı şeyleri göre göre tada tada zamanla o muhteşem sofra onun nazarında sıradanlaşır. Ama sofrasını her gün yeni yeni yiyecekler, meyveler gelse, hiç adını duymadığı ve görmediği yiyecekler gelse, o sofraya karşı daima heyecan duyar.
Bizim ibadet soframızda, Kur'an soframızda her gün aynı şeyleri duya duya, aynı ibadetleri yapa yapa zamanla, alışkanlıklarla, ülfet ve ünsiyetin davvar-ı gaddarlarıyla bir gaflet var ve bunu zaman içerisinde sıradanlaştırabiliriz. Eski ümmetleri helak eden de işte bu gaflet olmuş. Ülfet ve ünsiyetin davvarı gaddarı olmuştur. Sahabe-i kiram hepsi hemen hemen ittifakla diyor ki, bizim Mekke-i Mükerreme döneminde ayata karşı, Allah'ın emirlerine, yasaklarına karşı bir alışkanlığımız yoktu. Her gün semavi alemden semavi sofra iniyor gibi yeni yeni ayetler duyuyor. Efendimiz'den yeni yeni şeyler öğreniyor ve olabildiğince İslam'a karşı çok canlı ve çok heyecanlıydık. Böyle bir ülfetimiz olmamasına rağmen olabilir ihtimaline binaen Kur'an-ı Kerim'de sahabe-i kiramı ilk ikaz eden ayet, onların kulağından çeken ayet, hutbeye başlarken okuduğum Hadid suresinde geçen ayet olmuştur. Elem ye'ninillezîne âmenû en tahşa'a kulûbuhum li zikrillahi femâ nezele minel hak. Hakkın nazil olmasından sonra, ayat-ı beyinatın sağanak yağmurlar gibi gelmesinden sonra Allah zikriyle kalbinizin coşacağı, taşacağı, heyecanlanacağı an gelmedi mi? Haşa ki sahabe-i kiramda böyle bir uyuzluk olsun, böyle bir alışkanlığın kurbanı düşsünler, ülfet ve ünsiyetin devvar-ı gaddarına kapılsınlar. Kapılma ihtimallerine binaen Cenab-ı Hak kulaklarından çekiyor. Ve la yekûnû kellezîne ûtül kitâb. Sakın ha ehli kitap gibi olmayın. Min kabl, sizden önceki ehli kitap gibi olmayın. Ne olmuş ehli kitaba? Fetâle aleyhimul emed fekaset kulubuhum. Ayetlerin üstünden uzun süre geçince, her gün Tevrat'ın aynı ayetlerini okuya okuya, İncil'in aynı ayetlerini okuya okuya alışkanlıklarıyla zamanla kalpleri kasvet bağlamış, katılaşmış. Sakın ha işte böyle bir ehli kitap gibi olmayın. Fekaset kulubuhum ve kesirun minhum fasikun. Onların da çoğu sonra fasıklardan oldu, yoldan çıkmış, değersiz, hükümsüz bir şekilde sağa sola ana gövdeden ayrılmış gitmiş kimseler oldular. Sahabe-i kiramda böyle bir hal ve bir keyfiyet olmamasına rağmen Cenab-ı Hak onları ikaz ediyor. Aslında ayet, ayet bugün bizi ikaz ediyor. Biz de senelerden beri aynı cumaya gele gele, günde aynı beş vakit namazı kıla kıla, aynı ayetleri, aynı kitapları okuya okuya, öyle korkunç bir gaflet içerisindeyiz ki, öyle bir devvar-ı gaddara, ülfet ve ünsiyetin yıkıcı, kırıcı, mahvedici çarkına kendimizi kaptırdık ki, sahabe-i kiram bizi görse bunlar Müslüman değildir diyecek kadar çizgiden çok uzaklaşmış zavallı kimseler haline geldik. Onun için bu felakete karşı dikkatli olmalıyız. Bu felakete karşı daimi tefekkür içinde bulunmalıyız. Nasıl Allah'ın ayatı olan güneş daima intizamla deveran ediyor, ay intizamla, dünya intizamla devrü deveran ediyor. Nasıl intizamla bulutlar toplanıyor, dağılıyor her daim. Yağmurlar yağıyor, mevsimler içinde hazrevat ve nebatat imbat edip meyveler ağaçlar haline geliyor. Kainatta bu icraat-ı ilahi daim olduğundan bizler de Allah'ın ayatı karşısında daima imani tefekkür yapmak suretiyle gaflete düşmemeye, ülfet ve ünsiyetin devvar-ı gaddarına kendimizi kaptırmamaya azami gayret sarf etmeliyiz. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ.
Yiyeceklerinize bir bakın, taamlarınıza, sofranıza gelenlere bir bakın. Ve bunlar nasıl meydana geliyor? İbretle bakın. Enna sabebnel mâ'e sabbe, Türkçe'ye sapır sapır diye geçen yağmuru biz sapır sapır yağdırdık. Sümme şakaknel arda şakka, yağmurun arkasından da toprağı ve yeryüzünü şak şak ettik. Gözeneklerini açtık. Ve embetne, sonra imbat ettik. Nelere? Habben tohumları ve ineben üzümleri ve kadben yoncaları. Allah orada nimetlerden bazılarını sayıyor. Bunları niye böyle yaptık, yapıyoruz biliyor musunuz? Meta'an leküm ve li en'amikum. Sizler için ve hayvanatınız için de gıda olsun diye böyle yapıyoruz. Allah'ın yarattığı bu nimetler daimi olarak cereyan ediyor. Öyleyse biz de Allah'ın ayetlerini gözlük yaparak, kainat kitabındaki Allah icraatını seyrederek, Sübhanallah diyerek, Maşallah deyip ilan ederek, Allahu Ekber deyip kendimizden geçerek daima tefekkür etmeliyiz ki o eski ehli kitabı helak eden ülfet ve ünsiyetin devvar-ı gaddarına kapılmayalım. Hem dünyamızı ve hem de ahiretimizi kaybetme kertesine düşmeyelim. Ve hem de manevi olarak daima terakki ederek imani tefekkür sayesinde öyle yükselelim, öyle yükselelim ki imanda ihsan makamına gelelim. Allah beni görüyor ya şuuruyla yaşamak. Allah beni biliyor ya, içimi dışımı gizlediklerimi açığa çıkarttıklarımı bilen bir Allah var. İnancı şuuruyla yaşamak, evet bu gerçek müminliktir ve bunu bu tefekkür sayesinde inşallah elde edeceğiz. Sahabe-i kiramdan özellikle Mekke-i Mükerreme dönemindeki önemli hadiselerden misaller de aktarabilirdik. Ama bir menfez, bir pencere açarak bu aleme bir bakış yaptırmayı arzu ettim. Cenab-ı Hak elimizde bulunan kitapları okuyarak, bari onların imani tefekkürle alakalı bölümlerini daima müzakere ederek, Daima Allah ile beraber olabileceğimiz basiretli, şuurlu müminler olarak daima yaşamaya Rabbimiz bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û le ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve esirru kavlekum ev icheru bih innehu alimun bizati sudur. Sadakallahul azim. Barakallahu lena.